Evet arkadaşlar. Günübirlik geldiğimiz avda yine güzel bir balık aldık. Hep aynı ekip olarak M C C'ler, Snow Baits, Pro Carp olarak. İşte aldığımız balık güzel bir pullu trofe. on altı buçuk kilo geldi. Snow Baits Fresh ile aldık balığı. Ve geleceğimiz daha iyi balıklar yakalasın diye balıklarımızı geri bırakıyoruz. Hadi oğlum. Şöyle yanına getir. Hadi. Tamam. Tamam. Hadi.
Snow Baits takalım, balık alın.
Balık alın.